Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin öğretmenlere çok önemli açıklamalarda bulundu. Bu açıklamalar arasında mülakat ve birçok konu var. Ayrıntıları ile anlatacağım. Ama önceden abone ol ve beğenip öğretmenlere destek olunuz lütfen. Hadi konumuza geçelim. Sözleşmeli öğretmenlik ve mülakat sürecinin nasıl başladığını açıklayan Bakan Tekin, öğretmen yetiştirme strateji belgesinin 2016'dan beri uygulanması gerektiğini ancak 15 Temmuz olayları sonrasında güvenlik soruşturmalarının devreye girdiğini ve mülakatın farklı bir boyut kazandığını ifade etti. Mülakatlarla ilgili Bakan Tekin, adil, doğru ve haksızlığa yer vermeyeceklerini vurguladı. Ayrıca, mülakat sürecinin öğretmen yetiştirme süreciyle ilgili olduğunu belirtti. Bakan Tekin, öğretmenler arasında rotasyon yönetmeliğinin getirilmesi amacıyla çalışma yapıldığını ancak bu önerinin kabul edilmediğini belirtti. Rotasyon konusunun tekrar gündeme gelebileceğini ifade etti. Öğretmenlerin özlük haklarıyla ilgili değişiklikler, Öğretmenler Kurulu tarafından Haziran ayına kadar ele alınacak. Kira desteği konusu, tüm kamu personeli için ele alınıyor ve Milli Eğitim Bakanlığı bu konuda destek sağlamaya çalışıyor. Ek ders ücretleri üzerindeki görüşmeler devam ediyor ve artış talepleri bakanlık tarafından değerlendiriliyor. Bakan Tekin, resmi bilgilerin bakanlık kaynaklarından geldiğini vurgulayarak, diğer kaynaklara güvenilmemesi gerektiğini belirtti. Ayrıca engelli atamalarıyla ilgili olumlu bir gelişme olduğunu söyledi. Müfredat değişikliklerinin ardından, müzik, resim ve beden eğitimi derslerinin saatlerinin artırılıp artırılmayacağına dair değerlendirme yapılacak. PİKTES öğretmenlerinin kadro beklentilerine dair Bakan Tekin, bu yıl için resmi bir kadro sözü vermedi. Ancak konunun takip edileceğini belirtti. Edebiyat ve Türkçe dil öğretmenleri, analiz ve raporlama konularındaki zorluklarını bakanlığa ileterek çözüm bekliyor. Bakan Tekin, 100 milyar dolarlık kamusal yük nedeniyle ilave atama taleplerine sınırlı bir yanıt verileceğini açıkladı. Haberimizin sonuna geldik. Abone olup kaçırmayın ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.